Namaz kılıyor Müslüman genç kardeşim ve bana şu anda en çok gelen suallerden bir tanesi. Sünnetlerin hepsini terk etsem nasıl olur hocam? Niye kardeşim? Ağır geliyor hocam. Ben sadece farzları kılayım. Tamam. Farz borçlarını kapatmış olursun, azaptan kurtulursun. Ama senin peygamberinle problemin nedir? Allah Teala Hazretleri Efendimiz Aleyhisselam'a buyuruyor ki bakın bize karşı olan merhametine bakın. Biz hep kendimizi düşünüyoruz da bizi bizden daha fazla düşünen bir peygamberimiz var, bir öğretmenimiz var. Hem kendin için hem de mümin erkek ve kadınların günahı için bana istiğfar et. Bu bir ayet. Bakın insanlar günah işlerler ve önce kendi günahları için istiğfar ederler. Bu çok doğal bir şeydir. Ama Allah bizim peygamberimize bir emir veriyor. Emir ne? Şefaat etme emri. Bize şefaat etmek Allah'ın bir emridir. Mecburidir. Çünkü Allah ne buyuruyor? Hem kendi günahın için istiğfar et hem de mümin erkek ve kadınların günahları için istiğfar et diyor. Bizim üstümüze bu kadar titreyen bir peygamber. Bu kadar titreyen bir peygamber ama sen o peygamberin namazlardaki sünnetlerini bile yerine getirmiyorsun. Bırak salavat-ı şerife getirmeyi. Namaz kılıyor Müslüman genç kardeşim ve bana şu anda en çok gelen suallerden bir tanesi. Sünnetlerin hepsini terk etsem nasıl olur hocam? Niye kardeşim? Ağır geliyor hocam. Ben sadece farzları kılayım. Tamam. Farz borçlarını kapatmış olursun. Azaptan kurtulursun. Ama senin peygamberinle problemin nedir? O senin öğretmenin değil midir? Her şeyi onun yaptığı gibi yapmak zorunda değil misindir? Sen onu taklit etmiyorsun o zaman. Sen reformist hocaları taklit ediyorsun. Senin peygamberin yeni yetme reformist hocalar değil, türedi tipler değil. Senin peygamberin Muhammed Aleyhisselam'dır. Ve her namazın önüne ve arkasına bazı namazlar eklemiştir kendisi. Bizden çok daha fazla namaz kılmıştır. Elbette onun kadar kılamayacağız. Ama bari asgari sünnetlerini yerine getirelim. Öğlenin ilk sünneti, öğlenin son sünneti, sabahın ilk sünneti, ikindinin ilk sünneti, yatsının ilk ve son sünneti, akşamın son sünneti. Bunlar asgari sünnetlerdir. Bari bunları yerine getir. Ama sen daha kimi taklit etmen gerektiğini bile bilmiyorsun. Müfessirlerin piri İmam Razi, Allah ondan razı olsun. Vefat ediyor. Talebesi rüyasında imamını görüyor. Hocam, üstadım ne oldu? İlk gece kabirde ne oldu? İmam Razi diyor ki melekler geldiler ve bildiğimiz hadislerden bildiğimiz sualleri bana sordular. Rabbin kimdir? Kitabın nedir? Dinin nedir? Peygamberin nedir? Peygamberin kimdir? Hangi millettensin? Bu suallere cevap verdim. Peşinden bir soru daha sordular. Bu soruya cevap veremedim. Soru neydi? Senin imanın nasıl bir imandır? Bakın hiçbir hadiste ya da ayette böyle bir sual geleceği yoktur. Zaten bu olayda bir rüyadır. Rüya ne demek? Gören kişiyi bağlar. Bu bizim amel etmek zorunda olduğumuz bir şey değildir. Sadece ibrettir. Bize ibrettir. Bu rüyaları anlatırız ve ibret alırız. İmam Razi'nin talebesi diyor ki İmam Razi'ye, sual neydi efendim? İmam Razi diyor ki sual şuydu. Senin imanın nasıl bir imandır? Bakın bir tefsir yazdı İmam Razi. Dönemin en büyük alimidir. Müceddit. Tefsirinin eşi yok. Biz her hafta onun tefsirinden burada nakil yapıyoruz. Ben suale cevap veremedim. Benim imanım nasıl bir imandır? Suale cevap veremedim. Bu suale cevabı düşünürken dönemin Allah dostu Necmeddin Kübra Hazretleri seslendi. Ey imam, de ki benim imanım taklidi imandır. Taklittir. Taklittir de. Ben bunu duyunca, işitince dedim ki benim imanım taklittir. Taklidi imandır. Melekler bir soru daha sordular. Neyin taklididir? Kimin taklididir? Ben kalbime doğdu ki Muhammed Aleyhisselam'ın taklididir. Melekler dediler ki aferin, sınavı geçtin. Bakın bir rüya, bir ibret. Muhammed Aleyhisselam'ı taklit etmese Allah ona izin verir mi bu kelimeyi söylemesine? İzin vermez.
Hazreti Ömer radıyallahu anh vefat ettikten sonra rüyasında bir sahabi görüyor halifemizi. Diyor ki ey halife, hesap kitap nasıldı? Halife diyor ki daha halifeliğimin ilk bir haftasının hesabını veremedim. Bir hafta boyunca devamlı hesap görüyor. Daha halifeliğimin ilk bir haftasının hesabını veremedim. En çok hilafette kalmış olan sahabidir. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Nasıl verecek bunun hesabını? Efendimiz Aleyhisselam'ın ikinci en kalite, en yakın dostu. O bile böyle ağır bir hesap görüyorsa sen nasıl bir hesap göreceksin? Düşünebiliyor musun?